Olur ama himili suratan oğul oğul. Oy oğul dalım oğul balım oğul. Pok yedin ulan bu saate kadar sen neredeydin?
Dışarıda top oynuyor da bana.
Hanım bak bu da bizim dayı işte.
Yenge toprağın bol olsun. Allah rahmet eylesin he.
Sen de basın. Allah razı olsun dayı. Selamı var.
Eyvallah.
Beni beğenir.
Başka yaşam dünyasında o deli deli.
Deli mi?
Deli deli. Kız deli oldu vallahi.
Gerçekten deli mi? Valla.
Ben hiç şey yapmadım. Kendi kendine konuşuyor.
Ama zaten normal değil.
Normal değil.
Aramızda kalsın.
Aman da para, canım da para, evi de para, kızım da para, dayı da para.
Sen gir işte. Sen var ya sen.
Sen var ya sen, adamın dibi sen. Seni üzen bizi kahretmiştir he mi?
Ne oluyor lan burada? Bu ses ne lan?
Yani kimden geliyor?
He.
Baba nasıl bakayım bakayım baba.
Ben buraya ekle abi. Ben buraya ekle. Vallahi ekle bunu. Bak bak. Bak bak.
Değil gene arkadaşım. Oğlum o kadar da çok yapma ya.
Ah elleri kına bilir sürme bilmez, üstünde şimşekler çakanım aman aman aman.
Sekosu var omuzunda, hep garibanın yanında. Sabır çeker oltu taşı, alem hayran
Hayatında geçmiş dönemlerde çocukluğunda ne bok yediysen şimdi o çıkacak.
Kızım.
Ben eminim yani.
Oğlum sen ne içiyorsun ya?
Anam.
Ya o kadar da
Babadan gidiyor
Sabır çeker
Tepsi kapıcı, tepsi kapıcı. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Semtimizin efendisi, korur kollar kimsesizi. İşi düşen onu bulur, cümle alemin dayısı.